Merhaba, Amerika Günleri Podcast'ın bu bölümünde korona günlüklerine devam edeceğiz. İlk bölümde korona günlüklerinde koronavirüsünün Amerika'ya gelişi ve ilk etapta yetkililerin ve halkın verdiği tepkileri biraz dile getirmiştik. Tabi aradan biraz zaman geçmiş oldu. İnsanlar artık evlerine çekildiler. Daha sakin bir hayat yaşanıyor. Bu anlamda şu an açıkçası hayat çok fazla akmıyor. Hatta bugün internette işte Manhattan'dan veya işte ülkenin önemli yerlerinde normalde trafiğin ve hayatın çok yoğun olarak olduğu, insanların kalabalıklar halinde bir şekilde dolaştığı bölgelerde neredeyse incin top oynuyor vaziyette. Böyle bir durumdayız. Şimdi peki ben neler yapıyorum? Korona günlüklerinin ikinci bölümünde biraz bundan söz edelim. Biraz da bu gönüllü ev hapsinin ne gibi sorunları beraberinde getirdiğini ve önümüzdeki günlerin nelere gebe olduğunu biraz isterseniz masaya yatıralım. Öncelikle şu aralar çok popüler olan bir film var. Contagion ismini taşıyor. Aslında iki bin on bir yılında yapılmış bir film. Salgın anlamına geliyor filmin manası. Ve film akıl almaz derecede şu anki koronavirüsüyle paralellikler taşıyor. Mesela salgın Hong Kong'tan mesela çıkıyor. Yani yine Çin'e bağlı bir bölge. Bunun dışında işte salgının işte öksürük şeklinde başlaması, çok hızlı yayılması ve özellikle Amerikan devletinin ve dünyanın geri kalan kısmının antikor üretmede, işte virüsle savaşmada veya işte aşı bulmada gecikmesi, bunlar çok ciddi inanılmaz benzerlikler bu filmle. Umarım filmin sonu gibi olmaz bu koronavirüsü. Çok fazla böyle film hakkında da söz etmek istemiyorum. Belki izlemeyenler vardır aranızda. Ama izleyin derim. Hani belki o günlerde iki bin on bir yılında ilk çıktığı zamanlar izlendiğinde böyle çok fazla anlamlar yüklenebilecek bir film olmasa da günümüzde izlendiğinde adeta yaşadıklarımızla paralellikler içermesi anlamında çok farklı yorumlanabilecek bir film. Bu anlamda önemli buluyorum. Evet, sağlık kurulları okulların iki hafta olarak tatil edilmesini yeterli bulmadıklarını söylediler. Aslında iki haftalık süreç, yani çoğu okul iki haftalık bir kapatmaya gitti. Bazı yerlerde bir buçuk aylık, iki aylık kapatmalar da söz konusu ama iki haftadan kasıt aslında böyle bir bekleyelim, görelim, hani nereye doğru gidiyoruz, bu salgın artıyor mu, okulları tekrar açabilir miyiz diye düşünürken bana gelen mesajlar bazı eyaletlerde aslında bu yıl eğitimi komple bitirme, hani bu seneyi bu, bu noktada bitirme gibi düşüncelerin olduğunu da duydum. Tabii nereye götürür bunlar bizi bilmiyoruz. Neticede insanlar bir şekilde maaşlarını almaya devam ediyorlar, çalışanlar işe gitmeseler dahi. Özellikle üniversiteler, Ortaokul ve liseler uzaktan eğitim için bazı altyapılara başladı. Üniversiteler için zaten altyapı hazırdı. Hocalara uzaktan eğitim seminerleri verildi ve çok hızlı bir şekilde bu geçiş sağlandı. Üniversiteler öğrencilerine işte yurtları boşaltın, herkes evine dönsün şeklinde duyurular yaptı. Direkt kampüsü kapattılar. Onlardan bir gün, güncelleme gelmediği sürece bir şey söylemek zor. İlkokullarla alakalı çok fazla bir şey yok ama bazı ilkokulların geçtiğimiz işte hafta Cuma günü çocukları eve yollarken yani uzun, uzun süreli bir okul kapanmasının ihtimal dahilinde olduğunu düşünerek öğrencilere evde yapmaları için bir takım ödevler hazırladıklarını, print ettiklerini, hani fotokopi şeklinde dağıttıklarını duymuş olduk. Yani sağlık kurullarının iki haftalık süreçten e, kastı, iki haftalık bir süreçte insanlar geri geldiklerinde hala daha kuluçka evresinin devam edeceği, yani bir şekilde belirtilerin devam edeceği e, ve gerçek anlamda e, elde edilmek istenen sonuca varılamayacağını, bu anlamda daha uzun süreli okul kapatmalarının faydalı olacağını söylüyorlar. Bakacağız, göreceğiz. E, Pek çok okul dediğim gibi e, bu iki haftalık süreçte de onlar da bekle ve gör politikası izliyorlar. Uzun süreli tatil duyurusu yapmaktan ziyade. Peki okulların kapanması ne gibi handikaplar ortaya çıkartıyor? Tabii ki çocuk bakımı problemi oluyor. Neticede insanların bir kısmı hala çalışmaya devam ediyor. Çalışan anne babalar özellikle Amerika'da okullara çok ciddi anlamda güveniyorlardı bu noktada işlerine gittiklerinde ki öyle ki pek çok okul okul öncesi ve okul sonrası bakımı şeklinde, işte atıyorum saat sekizde dokuzda açılıyorsa eğer okul normalde üçte bitiyorsa sabah yediden akşam altıya kadar mesela çocuk bakımı okullarda mevcuttu küçük bir ücret karşılığında. Şimdi bunlar da sağlanamaz oldu. Bu yüzden tabii ki insanlar çocuk bakımı noktasında ne yapacaklarını şaşırdılar. Her ne kadar bazı bakıcılar hani çocuk bakma noktasında olumlu yaklaşsalar da bazı bakıcılar da malum virüs kaygısından dolayı çocuk bakma noktasında çok da istekli değiller. Bu noktada insanların bazılarının işte okullarından, iş yerlerinden izin aldıklarını duyuyoruz. Bu izinler çerçevesinde kimi çalışanların, kimi işverenlerin daha anlayışlı olduğunu, bununla beraber bazı iş yerlerinde çalışması gereken kimselerin özellikle hani uzaktan evden çalışılamıyorsa iş yerlerine gelmeleri, fakat belki dönüşümlü, belki saatleri azaltarak çalışmaya devam edeceklerini duyduk. Özellikle mesela bankalardan, hani bankaların açık olacağı, özellikle bankaların içlerinin çok ciddi anlamda bir şekilde dezenfekte edildiği, e, sağlık önlemleri alındığı, hatta mümkünse hani bankaya gelmeleri gerekmiyorsa internet bankacılığını kullanmaları gerektiğini söylüyorlar. Bu noktada özellikle teknolojiyle uğraşan e, teknik elemanların uzaktan çalışması da herhangi bir beis yok. Onların çalışmalarına devam etmeleri gerekiyor. Fakat ortada Bir süre sonra bir adaletsiz bir durum da oluşacak ister istemez. Bir grup insan çalışmadan maaşını almaya devam edecek. Bir grup insan çalışmaya devam ettiği halde bu ister istemez insanların aklında bir takım soru işaretleri oluşturabilir. Ama geçenlerde Başkan işte Trump'ın yaptığı açıklamada özellikle en büyük buradaki tabii öncelik çalışamayan ve maddi geliri olmayan, bu anlamda ciddi probleme düşebilecek küçük iş sahipleri, işverenler, şirketler, küçük ölçekli işte restoranlar gibi yerlere devlet desteğinin olabileceğini söylemişti. Bunun dışında mesela doğalgaz, elektrik firmaları da faturalarını ödeyemeyenlere yönelik bir Mayıs'a kadar herhangi bir yaptırım yapılmayacağını, elektrik veya doğalgaz kesintisine gidilmeyeceğini, faturalarda işte gecikme zammı koymayacaklarını söylediler. Şimdilik bu durum Nisan sonuna kadar devam eder diye düşünülüyor. Hani Mayıs başı gibi sürecin bir şekilde bitmesi ve insanların hani normal hayata dönmese dahi kademeli bir şekilde tekrar hayatın yeni eski düzenine dönmesi bekleniyor. Şimdilik korona günlükleriyle ilgili güncellemeler bunlar.